Merhaba, ben Kerem Çilli. Bu videomuzda size çatımızda bulunan altı kilovatlık sistemin Ağustos iki bin yirmi iki verilerini paylaşacağım. Ay boyunca ne kadar enerji ürettik, bir gün içerisinde en fazla elektrik ürettiğimiz gün ne oldu, ne kadar fiyatla sattık, ne kadarını evin içinde kullandık gibi en temel bilgileri sizlerle paylaşıyor olacağım. Hızlıca başlayalım dilerseniz. Ağustos iki bin yirmi iki itibariyle bir ay içerisinde toplam ürettiğimiz enerji miktarı sekiz yüz otuz altı kilowatt saat. Gerçekten iyi bir rakam. Bakıldığında bu rakamın doksan dört kilowatt saatini hemen üretilir üretilmez evin içerisinde harcamışız. Şebekeden çektiğimiz de bir bölüm olmuş. Yaklaşık seksen beş kilowatt saatlik kısmı da şebekeden çekmişiz. İkisini topladığımız zaman yüz yetmiş dokuz kilowatt saatlik bir harcamamız olmuş. Eğer çatımızda güneş enerji santrali olmasaydı biz bu ay aşağı yukarı iki yüz elli dokuz iki yüz altmış T L civarında bir elektrik faturası ödüyor olacaktık. Bunun dışında e, kullandığımız şebekeden çektiğimiz e, enerjiyi düştüğümüzde net olarak sattığımız rakam e, altı yüz elli yedi kilowatt saat. altı yüz elli yedi kilowatt saatin toplam maddi karşılığı da dokuz yüz kırk iki T L olarak banka hesabımıza yatırılmış. Toplamda baktığımızda ise hem fatura ödemekten bizi kurtardığı kısım hem de satıştan elde ettiğimiz gelirle bin iki yüz T L civarında bir bütçeye sahip olmuşuz, gelir elde etmişiz. Bakıldığı zaman hep şunu söylüyoruz, enerjiyi satmak yerine tamamını evde kullanmak çok daha mantıklı. Eğer biz sekiz yüz otuz altı kilowatt saatin tamamını evin içerisinde harcamış olsaydık bin altı yüz kırk T L'lik bir faturayı ortadan kaldıracak kadar elektrik enerjisi üretmişiz olacaktı. Bir başka senaryoda bir elektrikli aracımız olsaydı ürettiğimiz bu toplam sekiz yüz otuz altı kilowatt saatin tamamını elektrikli aracın bataryasını doldurmak için kullansaydık beş bin yedi yüz altmış T L civarında bize bir fayda sağlamış olacaktı. Çok ciddi bir rakam olduğunu söyleyebiliriz. En fazla elektrik üretimi yaptığımız günden bahsedeyim. Her videomuzda her ay bahsediyorum bundan. on altı Ağustos gününde altı kilowattlık kapasiteyle toplamda otuz altı kilowatt saatlik bir elektrik üretimi gerçekleştirmişiz bir gün içerisinde. Evet, özetlemek gerekirse Ağustos ayı içerisinde ve bundan sonraki aylarda yavaş yavaş elektrik üretimimizin düşeceğini söyleyebiliriz. Bu zaten e, önceden belirlenebilen, görülebilen bir e, durum. O açıdan herhangi bir problem yok. E, her ay zaten üretim verilerimizi sizlerle paylaşıyor olacağız. E, umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.